Yok. Yok ben sakin falan olamam anne. Ha neden sakin olayım? Bak ben o adam için aşkımdan ölsem de hayatında başka bir aile olmasını kabul edemem. Ben zaten işin burası da değilim. Madem geçmişinde böyle bir hikayem var, o zaman en başında al beni oturt karşına, anlat. Ben ondan sonra karar vereyim olur veya olmaz. Bunca yıl sen bu kadar büyük bir yalanı nasıl saklarsın benden? Karın mıyım ben senin? Ya ben bütün kalbimle kendimi ona bırakmışım. Ama onun kalbinin bir sürü sahibi varmış bak.
Yakma gemileri kızım. Bak, mutlaka bir açıklaması vardır. Yani belki de seni üzmemek için söylemedi. Ya da belki de senin bilmen senin hayrına değildi. Ya daha dün ölümden dönmedik mi Firuze? Ya belli ki kontrolü dışında gelişen bir şeyler var kızım. Yani bile isteye yapacağı şeyler değil bunlar Temur'un.
Yok. Yok ben senin gibi şu anda akılcı bir yerden bakamıyorum bu duruma. Bakamam. Ben Temur'a karşı bütün güvenimi kaybettim şu anda. Temur diyorum. Adı da neyse işte. Anne çocuk değiliz ki artık. Hayır aşkın da aile olmanın da bir gururu, bir duruşu olmalı. Ben kocamı kimseyle paylaşamam.
Kızım, aşkın da sevginin de ayrı ayrı renkleri ve tonları vardır. Sen istiyorsun diye Temur buradaki kızına sırtını çeviremez ki. Ya da eski ailesini yok sayamaz ki.
Keşke onu hiç tanımasaydım.
Ne yapacağım ben de burada? Nasıl yaşayacağım? İkisi de ailem. Ortamdan ikiye bölünmeden ben bu hayatı nasıl yaşayacağım?
Bak Cezayir, senin esas ailen bu evde. O kadar derin düşünecek bir mevzu yok yani. Diğerleri için zaten ölüydün. Hayatın bu evde. Benim tanıdığım Firuze seni hiç kimseyle paylaşmaz.
Sen daha öbürünü tanımıyorsun.
Öbür gün Beyler Divanı var. Onları ne yapacağız?
Kirpiklerimize kadar kana batmış bile olsak Beyler Divanı toplanacak. Bu kuralı biz koyduk. Kural kuraldır. Beyler Divanı ilk defa İstanbul'da bir araya gelecek. Sen durumu organize et. Beyleri divana Cezayir Türk adıyla çağırdın değil mi?
Bak kızım, bu kadar hassas konulara bu deli huylarına gidemez. Ateşe benzinle gidilmez. Aklınla, fikrinle. En önemlisi de soğukkanlılıkla dalacaksın yangın yerine.
Annen haklı Firuze. Bu mahşeri kenarından sen de benzin dökersen hepimiz cayır cayır yanarız. Oysa bizim düşünmemiz gerek.
Babacığım seni çok özledim.
İşte böyle bir şeyimiz var. Ben de seni çok özledim prensesim.
Hadi büyük sarılma yapalım mı?
E hadi gel.
Biz de biraz yürüyüşe çıkalım.
Hay hay.
Hay hay. Evet, hadi siz de biraz yürüyün. Valide Hanım da hasret gidersin. Özlemiştir İstanbul'u. Firuze ben eskiden neysem şimdi de oyum. Bu yeni durum ailemiz için hiçbir şey değiştirmeyecek. Evet. Sana söylemedim. Çünkü eski hayatımı düşünmek bile yasaklanmıştı bana. Bunu anlarsın, anlamazsın ama benim bütün gerçeğim buydu. Her şeyi gömdüm. Duygularımı felç ettim. Ancak böyle sürdürebilirdim hayatımı. Seni görmeseydim, seni kadar seveceğim biriyle karşılaşmasaydım böyle de sürdürebilirdim hayatımı. Duymak istediğim buysa seni seviyorum. Ben seni çok seviyorum. Ve bu hiç değişmeyecek.
Onu da sevdin. Karını. Eski karını. Hem de çok sevdin.
Evet. Sevdim. Ama eskiden, çok eskiden.
Sonra unuttun. Hı? Sonra beni sevdin. Öyle mi?
Bunu yapma Firuze. Başka ne duymak istiyorsun benden?
Beni de unutabilirsin. Sonra gider bir başkasını seversin. Ben seni kimseyle paylaşmayacağım Temur.
Senden bunu isteyen yok ki. Hayatımızda hiçbir şey değişmeyecek.
Ama onların hayatı bir günde değişmiş. Seni benim kadar seven bir kadının hayatından buhar olup gitmişsin. Hem de bir gün içinde.
Yapılması gereken bir şey vardı. Ve bedeli oldu. Bunu bütün ailemle birlikte ödedim. Yoksa hayatları tehlikeye girecekti. Seni, kızımı, ailemi sonuna kadar koruyacağım. Ne olur artık güven bana.
Gel anneciğim. Gel.
Gel bakalım prenses.
Kızım benim. Aşkım.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.